Beğeniyor musun Okan Buruk'u?
Tabii ki yani Türkiye Ligi için yeterli ama Avrupa için asla yeterli değil. Çünkü takımda büyük bir şey var ya, ciddiyetsizlik var yani. Düşün ya e, yere göğe koyulamayan e, icardi maç bittikten on beş dakika sonra uçağın boş görüntüsünü atıyor. Yemekler hazır, yatak hazır. Yani ben gidiyorum diyor. Hiç kimse de kardeşim biz burada hazırlık maçı yapacağız. Senin daha çok çalışman lazım. Sürekli her küçük tatilde bir yere gitmen doğru değil diyemiyorlar. Yani böyle bir insan yok. Yani Icardi'ye
Icardi mi, Icardi mi osimhen mi?
efendim
Icardi mi osimhen mi?
Türkiye'de Icardi. Yani o sevgiyi kolay kolay kimse yıkamaz. Hele şu anda şampiyonluğa da giden bir takım var. Osimhen de ayrıca yeni bir kahraman yaratılmaya çalışılıyor. Ben adamı da çok son derece faydalı buluyorum. İyi bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. Sosyal yani özel yaşantısını bilmemekle birlikte. Icardi artık sadece yani Türkiye'nin oyuncusu olmuş. Icardi büyük kulüplerde, İngiltere'de, ondan sonra İspanya'da, Fransa'da, kalburüstü takımlarda, İtalya'da oynayamaz. Türkiye'de oynar.
Okan Buruk mu Mourinho mu?
Okan Buruk.
Neden?
Çünkü e, Türk, çünkü Türk'ün yapısını, e, zihnini çok iyi biliyor.
Irkçı mısın?
He?
Irkçı mısın?
Yok ya, ırkçılıkla falan alakası yok ya. Okan e, işi çözmüş artık. Yani Okan'ın bir de ciddi başarısı var. Bir tanesi yükseliyor, yükselişe geçmiş, uçağı kaldırmış artık burnunu tepeye. Öbürü e, çakıldı çakılacak yani. Bir de ne diyor işte en son? Şey diyor, ben önümüzdeki yılda buradayım, iki yıl buradayım diyor. Yani kontratım var diyor, hiçbir yere gitmeye niyetim yok diyor. Ee, ben diyor küme düşecek takımlarda da asla diyor hocalık mocalık yapmam diyor. Ama bence e, Mourinho bu seneyi bitiremeyecek.
Bitiremeyecek.
Evet.
Başarılı olamaz diyorsun yani.
Olamaz. Yani mal ortada.